Etkinliğimiz kimsesiz çocuklar ve engelli kardeşlerimizi sevindirmek adına bir etkinlik oldu. Sosyal medyada kendi arkadaşlarımızdan oluşan, yardımlaşmayı seven arkadaşlarımızın birleşmesiyle oluşan, maddi manevi destekleriyle oluşan bir etkinlik oldu. Bayram öncesinde ihtiyaç sahibi çocuklarımızın bayramlıklarını hazırladık. Bayram harçlıklarını hazırladık. Bayram öncesinde de onlara bir pandemiden de çıktık. Onlara bir eğlence olsun istedik. Hep birlikte eğleniyoruz. Etkinliğimizin içerisinde çuval yarışmaları var, sandalye yarışması var, şarkı yarışması yapacağız şimdi. Yüz boyaması yaptık, top oynatacağız. Çocuklar için işte ne gerekirse müziklerle işte oynayacağız. Hep beraber aralarına katılıp oynayacağız. Onların mutlu olmasını sağlayacağız.